Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda 11'e 59 geçiyor. 2021'e gireceğiz. 2021'e gireceğiz. Anne saat kaçtı öyle?
59.
59.
20'den geri say. 20. Bak Acun da sayıyor.
20, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2021. Şu anda 2021'e girmiş bulunuyoruz.
Nefes nefese kaldı.
Nefes nefese kaldık şu anda. Biz 2021 akşam böyle döktürdük. Şöyle göstereyim, tombalamız var. Çerezlerimiz, merezlerimiz var. Şu anda 2021'e girmiş bulunuyoruz. Herkese mutlu, mesut. Bu koronavirüs belasında inşallah başımızdan gider. Yani sağlıkla dolu bir 2021 diliyorum. Yani böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Güle güle.